Tezene.
Babacığım.
Kızım nerede kaldı bu Erkan?
Babacığım Erkan balkona çıkmış olabilir. Balkona çıkmış olabilir. Ben ona şimdi bakacağım, sesleneceğim ben ona, tamam mı? Dayan sen.
Hala bitirmedin mi sen bunu? Bir sürü işim var mutfakta, senin yüzünden yapamıyorum. Bana bak, yarım saate kadar bitirdin bitirdin. Bitirmedin takımı taklavatını topla git. Ben başka usta bulurum. Dünya kadar işim var benim burada.
İsmail, acilen Erkan olman gerekiyor. Babam çağırıyor.
Nasıl olayım kızım? Annen soluk aldırmıyor ki. Dur dur, aklıma bir fikir geldi. Geldim babacığım, geldim.
Nerede kaldın Erkan ya?
Sorma babacığım, söyleme sahip çırçır olmuşum da banyoda mecburen bir türkü mırıldanmak zorunda kaldım.
Bizim banyonun akustiği de bayağı iyi değil mi?
İyi, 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 bayağı iyi. Özellikle klozetin akustiği fevkalade.
Klozet?
İsmail! Nereye kaytardın yine?
Babacığım, ben birazdan gelirim, sen beni bekle. Bu kadar güzel bir akustik yakalamışken biraz daha gidip tadını çıkarayım ha klozetin, olur mu?
Klozetin akustiği.
Senin ne işin var orada?
Bulaşık makinesinin sesini dinliyordum uzaktan, randımanlı çalışıyor mu diye.
Ya sabır, ya sabır, ya sabır. Makinenin sesi buradan duyuluyor mu Bozkır?
Ya ne alakası var makinenin sesinin burayla ya?
Aa, İsmail az önce makinenin sesini dinliyormuş burada.
İsmail ne alaka diye?
İsmail buradan çıkmadı mı şimdi?
Erkan o be, Erkan ne İsmail'i? Klozetin akustiği de çok iyi dedi. Ulan çocukta ne kulak var be.
Ya.
Ah. Helal olsun ya.
Eskisinden daha iyi oldu bence.
İyi. Borcumuz ne?
Cuma ustama sorar, ona ödersin.
Erkan! Neredesin be? Ya bitmedi mi şu akustik performansın?
Hadi bana eyvallah da çok işim var, lafa tuttunuz beni.
İyi, iyi hadi. Yavaş yavaş. Ay. Öf.
Geldim babacığım, geldim.
Ya oğlum sen niye çocuğun oldun ya? Üşüttün mü yoksa?
Yok babacığım, tamamen psikolojik ya, gözünüzü seveyim. Ha bu İsmail'i bir daha çağırmayalım bu eve. Ben çok fena oluyorum o varken.
Allah Allah.
Sen bayağı kötü olmuşsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.